Selam kıymetli Kolay Ders izleyicileri. Bugün sizlerle bir film afişinin benzerini yapmaya çalışacağız. Bunun için bu görselimiz var. Bu görseli öncelikle referans alacağız, kabul edeceğiz. Bunun ölçüleri nedir? Bakın e, görüntü bölümünden görüntü boyutuna baktığımız zaman genişlik otuz yedi santimetre, yükseklik elli iki santimetre olarak görünüyor. Poster boyutları hakkında Google'a yazdığınız zaman poster boyutları hakkında bakın burada ölçüler görünüyor. otuz beşe elli de yapabilirsiniz. kırk bire kırk yediye farklı ölçüler var bunlar. Belli standartlarda ölçüler. elliye yetmiş olabiliyor. otuz beşe elli olabiliyor. Bu şekilde değer girerseniz daha iyi olur. Biz burada bugün örnek çalışma üzerinden çalışacağız. Şimdi bu şekilde tamam dedik. Direkt bunun üzerinden bir çalışma yapalım. Öncelikle bir boş layer açalım. Arka plan buna eklememiz gerekiyor. Açıklamalar kısmına buna link olarak vereceğim. Farklı arka planlar da koyacağım içerisine. İçlerinden seçebilirsiniz kırmızı arka planlar. Dosya bölümünden aç diyorum. Ve burada bir tane arka planım var. Onu getiriyorum. Şimdi daha sonra bunun kilidini kaldırıyorum. Taşıma aracıyla beraber diğer görselimin olduğu yere bırakıyorum. Kontrol T diyorum. Bir boyutlandırma yapacağım. doksan derece döndür diyorum. Ve dik oluyor görselim şu anda. Bakın bu şekilde yerleşiyor. Ama tam olarak yerleştirmek isterseniz de bir miktar düzenleme yapabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde uygundur benim için. Bu referans görselimi şimdilik en üste çıkarıyorum. Bunun opaklığını biraz düşüreceğim. Gerekirse açacağım yani. İlk önce arka planımızı yerleştirdik. Şimdi modelimize gelelim. Böyle bir modelimiz var. Bunu buradan dekupe edeceğiz. Dekupe etmeyelim daha doğrusu. Hızlı seçim aracını alalım. Bunu otomatik olarak bir kesim yapalım buna. Böyle bir seçim oldu. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Kenarlardan hızlıca bölümleri alıyorum. Bu bizim için yeterli olabilir. kontrol J diyorum. Bir kesim yapıyorum. Daha sonra buna kontrol, Shift, Alt ve B tuşuna basarak Black White e, aktif ediyorum. Burada fazla bir, bakın burada bir ayar yapabiliriz buna. Bir miktar belki biraz bir kontrast verebiliriz buna. Göz kararı bakalım. Hoşumuza giden bir iki renk üzerinde aktif bir kontrast yapabiliyoruz. Sarılar ve kırmızılar üzerinde bir miktar ayar yapalım. Pekala, böyle böyle kalabilir. Tamam diyorum. Daha sonra taşıma aracıyla beraber alıyorum. Diğer görseli buraya bırakıyorum. Şurada bir problemimiz var. Hiç önemli değil. Burada silgi aracımızı alıyoruz. Caps Lock'a basıyorum. Şu bölümleri güzelce ne temizliyorum. Şu bölümlerde durmasına gerek yok.
Taşıma aracımı alıyorum, bakıyorum. Hatta şu bölümlerde de var problemler. Onları da silelim hızlıca. Şu kenarları da bir temizleyelim. Madem silgi aracını aldık elimize. Bu şekilde olabilir. Şimdi burada bir görselde bir ayarlama yapacağız. En üste taşıyalım bunu. Ufaklığını bir açalım. Neredeymiş? Gözleri aynı hizada getirmeye çalışalım. İlk önce katman üçümüzü seçelim. Bir alta alıyorum bunu. Opaklığını düşürüyorum biraz. Şuradan bir gözleri hizalamam gerekiyor büyüklüğünü. Bu şekilde olabilir mi diye bakıyorum. Kulaklar burada, gözler orada. Kontrol T diyorum. Evet, yani bu şekilde bırakabiliriz. Bilmiyorum nasıl olacak, görünecek. Ben bu şekilde bırakmak istedim ve tamamı tıkladım. Opaklığımı açıyorum. Şu bölümlerden itibaren bunu silmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Onu da gösterelim isterseniz. Bunun öncesinde bu siyah beyaz olan fotoğrafımıza bir filtre eklememiz gerekiyor. Ee, Universal renk ikonlarına geliyoruz. Ton doygunluk bölümüne geliyoruz. Renklendir bölümüne geliyorum. Bunu sadece üstteki katman için yap diyorum. Burada tonu ayarlıyorum. Biraz kırmızı olmasını istiyorum. Bu şekilde ayarlama yapıyorum. Evet, bu şekilde bırakacağım ben. Katmanlar bölümüne geliyorum. İsterseniz buna biraz da kontrast ekleyebiliriz. Kontrast bölümünü açıyorum. Kontrastımı biraz ekliyorum buraya. Düşürebiliriz de aslında. Şurada şu bölüme bir bakalım. Arka plandaki görsele uygun bir şekilde olsun. Ayarı şu şekilde bırakabiliriz. Evet, bu şekilde bırakmak istiyorum. Bu katman bölümüne bir tane maske ilave ediyorum. Bir gradeli isterseniz bir geçiş yapalım. Beğenmezsek manuel yapabiliriz. Şu şekilde bir gradeli geçiş yapıyorum. Çok iyi olmadı. Sonuç çok iyi olmadı. Ben bunu manuelde çalışmak istiyorum. Fırçamı alıyorum. Siyah rengim seçili. Boyutumu şu alt kısmı kapatabiliriz. Boyutumu biraz arttırıyorum. Sertliğim sıfırda. Opaklığımı düşürüyorum biraz. Akışım da orta seviyelerde. Bu şekilde yüzde on üç değerleriyle beraber buradan silme işlemi yapıyorum.
Manuel çalışacağım bu bölümü. Şu kenarlıkların iyice kaybolmasını istiyorum. Evet, bu şekilde bırakabiliriz. Bu şekilde bıraktım. Şu görselimize bir daha bakalım. Bir yazı yazmamız gerekiyor. Yazının olduğu alanı belirleyelim. Şu bölümde olacak yazı. Peki o zaman biz şöyle yapalım. Şimdi elips katmana geliyorum. Burada bir elips çizeceğim. Elips şekli çizeceğim. Şu şekilde klavyede space tuşuna basıyorum. Bu şekilde geliyor. Ve bunun üzerine bir yazı yazmak istiyorum. Şu üst kısım geliyor. Buraya büyük harfte de yapabiliriz. Yazımızı yazdıktan sonra rengimizi şöyle değiştireceğim ben, bakın buradan. Bunu siyah yapacağım. Tamamı tıklıyorum. Şimdi buradan boyutunu biraz büyütüyorum. Gördüğümüz şekilde bakalım bu nasıl olacak. Bu şekilde güzel gözüküyor. Böyle bırakabilirim. Bırakıyorum bu şekilde. Tamamı tıklıyorum. Yazımız gelmiş oldu buraya. Şimdi bu katman bölümüne geliyorum. Şuradaki elips aracıyla işimiz bitti. Bunu delete deyip silebiliriz. Şuradaki yazıyı yazmak istiyorum. Bunun içinde yeniden bir elips şekli çizeceğim. Bir tane daha çizelim elips şekli. Bakın şöyle geliyorum şu şekilde. Şuraya geliyorum. Daha sonra tekrar buradan bakın ne yazacaktık oraya. Şu isimleri yazacağız. Kopyala diyorum. Evet, bu işaret geldi. Kontrol V diyorum. Kontrol A diyorum. Boyutumuzu küçültüyoruz. Yani şöyle bir şey olabilir boyutu. Böyle bırakabilirim. Tamamı tıkladım. Bunun rengi beyaz. Rengini de beyaz yapalım. Tamamı tıkladım. Bu şekilde halloldu. Katmanlar bölümüne gelip tekrar elips aracından elipsi siliyorum. Daha sonra şu Kevin Smith yazısı var. Bunu yazmak istiyorum. Bir tane daha yazıyı kopyalayalım. Kopyala diyorum. Yazım aracımı alıyorum. Buraya geliyorum. Kontrol V diyorum. Kontrol A diyorum. Rengimi değiştiriyorum ve boyutumu küçültüyorum.
Şimdi şuradan bir düzenleme yapayım ben bunu biraz. Şöyle şu şekilde yapayım. Evet, bu şekilde uygun olabilir. Farklı karakter de yapabiliriz ama çok önemli değil. Zaten sonuç itibariyle bu şekilde olsun. Şimdi burada bir görselimiz var. Ee, şu şeklimiz var. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir yeni layer açacağız. Yeni bir e, layer açıyorum. Şuralarda da şeyin etkisi var sanki. Onu silelim. Bu etkileri oradan kaldıralım. Evet. Fırça aracımızı alalım. Siyah rengimiz seçili. Şu bölümlerden opaklığımı biraz arttıracağım. Şu bölümlerden sanki varsa o etki, bu bölümlerden iyice kaldırmak istiyorum. yüzde yüz yapıyorum hatta opaklığımı. Şu bölümlerde o etkinin kalkması kalmasını istemiyorum. Evet, şimdi açabiliriz. Evet, üst kısımlar hazır. En üst kısmına katmanımızı açtık. Şimdi burada e, şu bölümü açacağım. Evet, şu bölüm, bunun seçiyorum. Opaklığını biraz düşürüyorum. Şu bizim için yeterlidir. Kalem aracımız var. Kalem aracımızı alıyoruz. Şu üstteki yazılarla kafamızı karıştırmasın şimdilik. Bunları bir kapatalım. Evet. Katman dördümüz seçiliyken rengimiz de beyaz. Şuradan şu noktalara geliyoruz. Kontrol Z diyorum. Kontrol Z diyorum. Evet, şu noktaları seçiyorum. Bu şeklin benzerini çizmek istiyorum. Hafif bir ovallik vereceğim. Bu kadar yeterli olabilir. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Şu yuvarlak olan bölümü aşağı çekiyorum. Şuraya noktaya getiriyorum. Daha sonra şurada bir bölümü seçiyorum. Ve buradan bir ovallik vermek istiyorum. Bu yeterli olacaktır. Bu şekilde bıraktım ben. Daha sonra bunu kontrol J ile beraber bir kopyasını aldım. Kopyasını bu tarafa getirdim. Ve kontrol T diyorum. Sağ klik yapıp yatay çevir diyorum. Ve onu da şu şekilde buraya bırakıyorum. Buraya bıraktım. Gördüğünüz üzere bundan bir kopya da almış olduk. Bu şekilde. Şimdi diğer yazılarımızı açabiliriz.
Ee, bu görselimizi kapatıyorum. Şu iki şekli bakın. Şu iki şekli klavyede kontrol tuşuyla basılı olarak seçiyorum. Kontrol E ile beraber bunları birleştiriyorum. Bunları biraz aşağı almak istiyorum ben. Yani şu şekilde olmasını istiyorum. Şuradaki yazımı alıyorum. Kontrol Z. Buradaki yazıma geliyorum. Bunu biraz aşağıya alıyorum. Kontrol Z diyelim. Tekrar Kevin Smith yazısına geliyorum. Şurada bir ortalama yapacağım. Bu uygundur benim için. Bu yazıya geliyorum. Biraz aşağı indiriyorum. Bu yazım zaten güzel bir yerde duruyor. Bu işlem tamam. Şimdi ilave edeceğim şeyler, şu görselime de bir hafif karikatür etkisi verebilirim isterseniz. Onu en son yapacağım. Siz kişisel zevktir. İsterseniz yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Şimdi bu kenarlardaki yazılara bir odaklanalım. Onlardan çağırmaya çalışalım içeriye. Aç diyorum. Şu yazı geliyor. Bu yazımızı alıyoruz. Muhtemelen şu köşedeydi o. Oraya bırakıyorum onu. Yazım bu köşeye gelmiş oldu. Şimdi orijinal görselime bakmak istiyorum tekrar. Ne var burada? Evet, şu yazımız var. Bu yazımızı da yazmak gerekiyor. Onun için e, tekrar yazım aracını alıyorum. Yazım burada. Daha önceden yazmıştım. Zaman kaybetmemek açısından kopyala diyorum. Ve burada e, bakın boş bir alana geliyorum. Biraz boyutumu küçülteyim. Çok büyük bir boyut. Bu şekilde olabilir. Geliyorum. Beyaz rengimi seçiyorum. Ve kontrol V diyorum. Kontrol kontrol düğmesine basıyorum. Biraz boyutumu küçültmeye çalışacağım. Şu kenarlardan biraz boyutu küçültelim. Bu uygun gibi görünüyor. Şu bölüme alıyorum o yazıyı. Şu bölümü biraz ortalayacağım. Şu şekilde uygun gibi görünüyor. Ben bu şekilde bırakıyorum. Bu benim için yeterli. Bununla işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Arka planla işimiz bitti. Kapatabiliriz. Dosya bölümünden aç diyorum. D V D video bölümü var. Bunu alıyorum. Şuraya bırakıyorum. Kontrol T ile bir boyutlandırma yapacağım. Bunların hepsini dosyalara vereceğim, bırakacağım. Siz de bu çalışmayı isterseniz pratik yapma açısından kendiniz de yapabilirsiniz. Bu ödül bölümü var. Onu da bakalım. Bunu kapatabiliriz. Bununla işimiz yok. Dosya bölümünden aç diyoruz. Ödül yazımız burada. Bunu alıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Kontrol T diyorum. Bir boyutlandırma yapacağım.
Olabilir. Daha sonra yerleştirmelerini ve boyutlarını isterseniz ayarlayabiliriz tekrar. Şimdi e, yapacağımız işlem, bakın şöyle bir bakalım posterimize. Kontrol sıfırla bir alanı sığdıralım. Genel olarak hemen hemen bitti gibi. Şurada bir ayarlama yapalım. Şurada bir ayarlama yapalım. Şunu bir miktar çekelim. Bu şekilde uygun oldu. Şimdi e, şu görselimize bir farklılık yapmak istiyorsanız eğer görselimizin üzerine geliyoruz. Şöyle yapacağız. Bunu sağ tıklayıp akıllı nesneye dönüştür diyeceğiz. Daha sonra filtre bölümüne geliyoruz. Filtre galerisine geliyoruz. Burada e, bakın poster kenarları var. Bunu işaretliyoruz. Ama burada bir ayarlama yapacağız. Biraz ayarını abartmamak gerekiyor. Şu uygun gibi. Evet. Bu şekilde uygun gibi. Biraz küçültelim bakalım nasıl olmuş. Ee, şöyle olabilir. Kenar yoğunluğu bu kadar yoğun olmasın. Bu kadar yeter. Aslında bir bakalım. Gerekirse silebiliriz bunları. Sorun yok. Evet, gerekirse silebiliriz. Yoğunluk biraz olsun. Tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz üzere üst kısmına geldi bu. Bu görüntüde bir maske ekliyorum. Fırçamı alıyorum. Bunu biraz düşüreceğim. yüzde otuzlu seviyelerde şu bölümlerde silme yapıyorum. Boyutumu düşür, küçültüyorum. Şu üstlerde bir silme yapıyorum. Şu kulaklarda hafif bir silme yaptım yine. Şu kenarlarda, şu cilt bölümünde ufak ufak silmeler yapıyorum. Bir miktar siliyorum şu kenarları. Kenarlıkları, şu cildi falan. Biraz çıkartıyorum silerek. Evet, görselimiz bu şekilde hazır oldu. Ee, şimdi diğer görselle aradaki farkı görmek açısından şöyle yapabiliriz. Bütün bu görselleri birleştirebiliriz. Ee, şunu da bir üst kademeye alalım. En üst kısımdaki görsele geliyorum. Mouse'umun soluyla seçiyorum. Aşağı iniyorum. Shift tuşuna basıyorum. Ve şu görselime geliyorum. kontrol G diyorum ve grup yapıyorum. Şimdi şu gözümü de açıyorum. Orijinal görselimiz buradaydı. Opaklığını yükseltelim. Orijinal görselimiz buradaydı. Bizim çalışmamız biraz daha farklı oldu. Bizim çalışmamız bu şekilde oldu. Yani benzerini yapmaya çalıştık. Mantık olarak nasıl yapılıyor onu öğretmeye çalıştım. İlla aynısı olacak diye bir şey yok. Bu sizin yorumunuz farklı olabilir. Zaten direkt aynısını yaparsak da bir anlamı kalmaz.
Bu şekilde e, tasarımı yaptık. Farklı poster tasarımları da yapmayı düşünüyorum. İleriki dönemlerde şartlar uygun olursa bunlardan da size yine göstereceğim. Bugünkü dersimizde referans poster görselimizle beraber yeni bir çalışma yaptık. Ona benzer bir çalışma yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. İstekleriniz olursa yorum kısmına muhakkak yazın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.